Elif Hanım,
Buyurun.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, çocuklar sizin ya. Ah, sesleri geliyor.
Ha? Mert, anne. Mert.
Efendim.
Mert.
Dur Elif'le, sen kayınvalidenle konuş şimdi.
Efendim.
Elif Hanım, çocuklar sizin yanınızda mı?
Çocuğum ağlıyor beni.
Evet efendim, benim yanımda.
Nasıllar, iyiler mi?
Elhamdülillah çok şükür çocuklarım çok rahat ve güzel.
Peki Ebru'yu özlemediler mi annelerini?
O annelik yapmadı ki onu özlesinler.
Aa.
Sen mi yaptın annelik?
Annelik yapmadılar, yapmadı annelik.
Sen yaptın annelik. Sen kendi doğurduklarına laf geçiremiyorsun ki benim çocuklarıma mı şey yapacaksın? Benim çocuklarımı eğitme. Diyormuş ki ne böyle anneniz yok. Diyormuş ki annen 2 tane 3 tane koca yaptı. Sen bir iğne ne olsan bunları benim çocuklarıma söylemezsin. Benim o bir kızım bir konuşsa eyle bir dese ki böyledir diye.
Sesi mi bunun?
Peki neden annelik yapmadı diyorsunuz? Ne gördünüz siz Elif Hanım?
Ben size anlatayım, o sussun biraz da beni dinlesin.
Ben ilk çocuk...
Bak kaç gündür biz onu dinliyoruz.
Tamam, duyuyoruz. Bir konuşsun Ebru bir saniye. Buyurun Elif Hanım.
Hani büyük kızım büyük kızım diyor ya. Bir sor bakayım, o büyük kızı kendine besledi.
Evet.
Daha kırklıyken benim üstüme attı, kırklıyken.
Neden size verdi?
Attı gitti. Benim oğlum dizinden ameliyat oldu. Bakmam dedi, çocuğu da oğlumu da üstüme attı gitti.
Aa.
9 ay mamayla ben besledim o büyük kızı.
Bir şey söyleyeceğim. Hep size mi bırakıyordu çocuğu?
Evet. Ben çocuklarını, bir de şunu söyleyeyim, ben onun çocuklarını elinden almıyorum ki ne. Çok affedersiniz, köpek bile yavrusunu getirip saat 12'de kapının önüne atmaz. Özel ticari taksiyle.
Neden? Bir dakika, kapının önüne bir şey soracağım. Kapının önüne atmak ne demek yani?
Efendim.
Kapının önüne mi bıraktı? Size mi getirdi çocukları?
Evet. Kaç sefer yaptık, kaç sefer. Ticari arabayla saat 12'de 1'de
Doğru mu Ebru?
Hayır efendim, yalan söylüyorlar.
geliyor. Çocuklar kapının önüne atıyor.
Çocukları gönderi diyorlar, bize kıyafet alalım diyorlar.
Bana da küfürleri sayıp kaçıyor.
Ben yanlarına göndereyim. Onlar da diyor ki ne attı çocuğu, attı gitti. Bize atıyorsa bana velayeti versin demiş. Çocuk maaşını yiyecek ya, ben aylık çekiyorum ya.
Sen onu söyleme.
Velay.
Nerede çocuk, yani çocuğu sen kayınvalidene çok mu bırakıyordun? Onu mu bahsediyor?
Hayır hayır, hiçbir şekilde bırakmıyordum. Hayır alma, yalan söylüyor. Bu kadın hepsini yalan söylüyor. Benim bir ailemi bir bağlasanız benim bir akrabalar hep konuşacak.
Sen şimdi kayınvalidenle konuş. Şimdi bırak aileni. Kayınvaliden diyor ki sana, bana çocuğu çok bırakırdı.
Hayır, yalan söylüyor. Ben hiçbir gün çocuk arma atmadım.
Elif Hanım diyor ki ben hiç çocuğumu bırakmadım.
Buyurun.
Yani birkaç kere onlar kıyafet...
Atsaydım ben bugün bu yayına, buraya televizyona gelmezdim.
Size bir şey söyleyeyim mi Esra Hanım?
Tamam mı?
Size bir şey söyleyeyim mi?
Söyleyin.
İşler güçlü, ben kendim temizledim. 2 senedir kız çocukları, erkek çocuklarının kafalarını, bitlerini temizliyorum, bitlerini.
Ne? Aa, bir dakika, 2
Yalan söylüyor efendim.
Bitlerini temizliyorum.
yıldır bitli mi çocuklar?
Yalan söylüyor.
Seni sağlık ocağının doktoruna da götürebilirim. O küçük
Yalan söylüyor, bakabilirsiniz.
Bir dakika, üst üste konuşuyorsunuz, hiç anlamıyorum.
çocuk uyuz bitler içinde kaldı, bitler içinde.
Yalan söylüyor efendim.
Elif Hanım çok hızlı konuşuyorsunuz. Yavaş yavaş konuşursanız anlarız.
Tamam.
Siz diyorsunuz ki çocuklar 2 yıldır bitliydi, öyle mi?
Bitli, bitli. Allah şahidim olsun. Erkek çocuğumun bile kafasına bit düştü. Gittim eczaneden bit ilacı aldım, uyuz ilacı aldım. Çocuklarıma ben baktım ben.
Sen zaten hep iyi bir nene olsan bunları söylemezsin, bu bir.
Herkes komşularım da şahit buna.
Ben ilk çocuğumu doğurduğumda
Aa, öyle konuşma. Bir şey ona cevap ver ona.
Diyormuş, çocuk o yüzden annesini emmiyor diyormuş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Onun dediklerine cevap vermiyorsun, başka bir şey söylüyorsun Ebru. Diyor ki kayınvaliden bit olmuş kafasında.
Yalan söylüyor. Hayır.
2 yıldır bit vardı diyor.
Hayır. Ela okula gittiğinde düştü.
Tamam, çocuklara bit bulaşır.
Nenesi, evet, babası gitti ilaç aldı. Hatta ben bak temizledim kafasını. Ben sana çocuk atmadım, yalan söyleme. Ben bir gün ev temizliği yapmadım mı? İş yapmadım mı? Temizlik çocuklarıma bakmıyor muydum? Demiyor muydun iyi bakıyordun? Allah razı olsun. Yuvanız iyi olsun, biz bir şey istemiyoruz demedin mi? Şimdi de yayında çıkmışsın. Böyledir, şöyledir.
Elif Hanım.
Efendim.
Ben burada kendimi savunacağım ablam.
Yani ben diyor çocuklarıma iyi bakıyordum. O diyor okuldan kaptı biti.
Esra Hanım, ben onu var ya, para alıyor ya, ben sosyal politikalara bile gönderdim, çocuklarımın vücutlarını gösterdim, yara içinde, bit içinde sosyal politikalar bile gördü onun.
Evet.
Yalan.
Bir dakika, niye yara olmuş çocukların vücudu?
Bakmıyor, sokakta çocuklar düzgün bir ev görmedi, bir yuva görmedi.
Peki bakmayıp ne yapıyor? Yani nasıl vakit geçiriyor?
Atıyor, sokağa gitmek için atıyor sürekli çocuklarımın üstüme atıyor.
Yalan söylüyor. Beni bu şekilde çocuklara alacağımı zannediyorlar.
Ben bakıyorum bir ay, 2 ay, 3 ay gidip bana şikayet ediyor.
Ya bir benim çocukların resmini bir gösterebilir misiniz abla?
Diyor ki kaynanam çocuklarımı vermiyor. Bir de sürekli bana şikayet ediyor
Çocukların fotoğrafını gösteremiyormuş.
Bir gösterin yakın bir çocuklara nasıl giydirip nasıl bakıyormuşum bir görsünler.
kocama bana.
Peki bir şey soracağım size. Siz diyorsunuz ki Elif Hanım, Ebru dışarı çıkmak için, gezmek için çocukları bırakıyordu. Öyle mi?
Evet. 11 senedir yapıyor bu işi, 11 senedir.
Yalan söylüyorsun. Ben hiçbir gün çocuklarımı atmadım. Hiçbir şekilde çocuklarımı sana atmadım. Yalan konuşuyorsun. Benim de şahitlerim var. Mahkemede görüşürüz. İstediğin kadar de ki temizlik yapmıyor, bu delidir de, raporludur de. Ben de kendimi ispatlayacağım. Senin oğlun da burada, ben de buradayım. Bu dünya bu dünyaya gelse siz beni çocuklarımdan kopartamayacaksınız.
Peki Rıdvan Bey, hani bu 3 tane çocuk yapmışlar. Madem bu kadar bakamıyor, bu kadar kavga içindeler.
He, he.
Niye ayrılmadı bunlar bu kadar çocuk yapmadan?
Niye benim arkama geldi?
Elif Hanım.
Esra Hanım, benim oğlum o var ya her zaman benim oğlumu suçluyor ya.
Evet. Evet.
Şuna bir konuya değinim. Diyor ya sürekli oğluma diyor bana ihanet etti. En büyük ihaneti oğluma o yaptı.
Nasıl yaptı ihanet?
Oğlumla evliyken gitti davul çaldırarak evlendi.
Kimle evlendi?
Yalan söylüyor.
Teyzesinin oğlundan Nur Dağı'nda.
Ondan önceki şeyleri söylüyor abla.
Bir dakika, telefon çok kötü. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Telefon o kadar kötü ses ki. Cızır cızır.
Ondan önceki yaptığım hataları zaten utanma olsa söylemez.
Duydunuz mu? Hı hı.
Zaten üç çocukların annesiyim, gelinlerim sonuçta.
Kime gittin diyor. Yani kimden bahsediyor?
Evlilik yaptığım var ya, dayımın oğlu onu söylüyor.
Sen onunla ne zaman evlendin?
Çocuğum yokken Rıdvan Pınar'ı kaçırınca var ya o zaman.
Ha sen Rıdvan, ya siz de hep karşılıklı bir şeyler yapmışsınız. O dayı oğluna taşımış, sen dayı.
Yok abla bak şimdi amcamın olayı olduktan sonra ben daha Rıdvan dünyada yoktu. Rıdvan diye bir şey yoktu.
Hı hı.
Dayımın oğlunu aldıktan sonra ikinci eşimden sonra üçüncü eşim Rıdvan oluyor. Beni bilerek aldı, kabul etti kendisi.
Tamam yani.
Ailesi buna karşı geldi, ona dayanarak kendi kardeşinin kızını kandırdı, eline verdi dedi. Eşim ne yaptı? Bir ay 20 içinde geri bıraktı, bana geri döndü.
Şimdi ben Elif Hanım'a son kez...
Ya bunlar geçmişte kalmış bir şey, tamam mı? Şimdiki bizim mevzumuz nedir? Onu konuşun. Ben çocuklarımı istiyorum, başka da bir şey demiyorum.
Şimdi
Ben bir anneyim, sen anneyim diyorsun ya. Ben de bir anneyim.
Ebru annen hatta sen hep dedin ya annemi bağlayın annemi.
Evet, evet.
Bakalım senin annen ne diyecekmiş. Ne adı?
Elmas.
Elmas. Elmas Hanım.
Efendim.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Dünden beri Ebru annemi bağlayın diyor. Buyurun siz ne söylemek isterdiniz? Bu kadar olaylar siz de şahitsiniz birebir.
Ben Ebru'nun annesiyim.
Evet.
Benim bakın, benim 15-16 seneden beri kızım benim. Sürekli şiddet görür eşinden. Sürekli dayak yer, sokaklarda yaşar. Kocası kollarını mı kırmadı, parmaklarını mı kırmadı, kafasını mı kırmadı. Sürekli benim kızım yanıma
Aa.
He, parmak elim ameliyat oldum ben.
geliyordu. Sürekli benim yanıma geliyordu. 2-3 ay kalıyordu.
Bak elim sakat benim.
Kocası kendisini geri götürüyordu.
Bak şunu birleştiriyorum, şunu
Yani
Bir göster bakayım.
birleştiremiyorum.
diyordu ki 2-3 tane çocuğu var, arada kalmasın.
Kalk kalk kalk. Bir dakika tamam. Elmas Hanım.
Bak abla. Şunları birleştiriyorum, şu iki serçe parmağımı birleştiremiyorum bak. Gördün mü?
Yamultmuş parmağı.
Kırıldı. Kırıldı elim.
Sen niye bu şiddete dönüyorsunuz bu adamlara be?
Ucutum böyle simsiyah gittim. Elim böyle küftü böyle. Sopayla beni öldürdü.
Gördü mü annen?
Annesiyle beraber yaptılar bir de bana.
Annenle bir...
He. Ben gittim şikayet ettim. Bak o raporları şeyler hep çıkartırım.
Elif Hanım siz de
15 yıl önceki davalarım hepsi çıkar yani.
nasıl kayınvalideyle birlikte vurdular? Nerene?
Tarlaya gittik ya işe.
Evet.
Ben o esnada ben tarla işini bilmiyorum. Kaynanam oğlunu şişirdi bak toplamıyor kiraz dedim diye oğlu.
Doldurdu onu, ne yaptı sana?
Doldurdu geldi sopayla abla öldürdü beni, kimse de elinden alamıyor. Bu kafamdan kanlar. Vücudum simsiyah. Karakola kendimi attım, yurda koydular beni. Ailem yanına annem geldi götürdü.
Kayınvaliden de mi vurdu sana?
Evet evet beraber ifade şikayette bulundum ben.
Elif Hanım. Elif Hanım.
Efendim.
Siz oğlunuzla birlikte gelininizi dövmüşsünüz. Doğru mu?
Gelsin bir gün desin ki benim kaynanam bana bir şey söyledi. Onun her tarafı yalan.
Geçen gün saçımı
Yalan.
Konuşma.
söylemedim mi inkarcı?
Benim oğlum bu kadar ona şiddet uygulamış. Benim oğlum bu kadar kötü.
Oğlunun önünde beni vurdun kız. Oğlun dedi ki Ebru ses
Niye benim oğluma
Bir dakika hiç
çıkartma.
126 koca kaçmış?
anlamıyorum üst üste.
Abla bu Ereğli'de Konya'daydım ya.
Heh.
Beni geldi eşim yine getirdi kaçırdı.
Evet.
Annesi eve kabul etmiyor. Sokmam diye eve girmeyecek bu kadın diyor. Evin içine girdi. Oğlu dedi ki ne kayınbabam bir şey olmaz vursun dedi. Telli ayakkabı var ya kondurayla sırtıma saçımı başımı hep yoldu.
Kim, kayınvaliden mi yapıyor bunu?
Evet evet. Eşin de böyle yapıyor bir şey olmaz ses çıkartma diyor. Evde oturacağız ya o yüzden sesini çıkartma diyor. Sen bana her lafı her şeyi yaptın. Bunlar hep yalan mı? Bunlar akrabalar hepsi gördü gördü göz. Sen kaç kere yaptın benim saçımı yoldun. Eşim dedi ki ne bir şey olmaz evinde oturacağız. Senin evinde oturayım diye havuç temizlemeyeyim diye oğlunu şiştirdi. Ramazan ayında beni vura vura öldürdü senin oğlun.
Dur bir dakika Ebru. Ebru bir saniye.
Telefonumu kırdı 2,5 milyarlık.
Ebru bir Elif Hanım'a soralım.
Şişirdi şişirdi oğlunu.
Elif Hanım.
Buyurun.
Siz hep şiddet uygulamışsınız gelinize. Terliklerle vurmuşsunuz.
Şikayet ettim ben abla.
Bir dakika
Şikayet ettim.
Ya beni Esra Hanım, beni var ya, beni 7 kat komşularım bile bir gün desinler ki bu Elif'in sesi çıkmış da komşusu duymuş.
cevap versin.
Ama insanı rezil eder.
Yani kafamdan kanlar gelecek kadar bana şiddet uyguladı diyor.
Doğru doğru.
Ben de diyorum ya işte böyle insan şeytanın ruhunu şeytana satmış insana her türlü kötülük bekleyeceksin böyle insanlardan. İftirayı da bekleyeceksin, yalan sözü de bekleyeceksin.
Bir dakika üst üste konuşmayın.
Onun üstüne çıkmış diyor ya sürekli.
Heh.
Aldım abla. Eşim, kaynanam vurdu.
Anne.
Kayınbiraderim, eşim. Ondan sonra babam gile hepsinden uzaklaştırma aldım ben. Oraya gidiyorum.
Senin baban kendi baban da mı?
Evet evet. Oraya babam geldi beni.
Senin baban kendi baban niye sana vuruyor?
Oraya beni götürdü biliyor musun? Geldi. Kaynanam gibi bana şiddet uyguladığını gördü ya babam. Beni aldı götürdü.
Evet.
Güzel gittik oraya. Orada bir tartışma çıkınca anneme vurdu, bana vurdu, kardeşim vurdu. Ben de sokaklarda işte size dedim ya şikayet ettim babam. O yüzden beni eve koymuyor, sokmuyor diye.
Bu nasıl hayat ya?
Evet. Abla oraya gittim, onlar öyle yaptı, buraya gittim.
Senin baban da sahip çıkmamış ama.
Çıkmıyor abla, şimdi sahip çıkmıyor. Niye sahip çıkmıyor? Ben arkasında durmadım. Ben onların arkasında dursaydım bu halde olmayacaktım.
Ama sen ne yapacaksın? Sokaklarda mı bırakılır kız çocuğu ya? Zaten orada şiddeti uygulamış, bir de geliyor baba dövüyor.
Yani o arefe şerefe günü var ya, çocukların halini bir görsen ayakkabısız. Bir de babam diyor ki ne, yemek yaptırayım mı? İstemiyorum senin yemeğini falan dedim. Sen bizi bu hale sokuyorsun dedim, yemek falan istemiyorum. 3 çocuğumu aldım, Adana iline geldim. Eşim yanına geri geldim.
Seni şimdi baban şiddet uygulayınca sen de çocuklarınla çıktın oradan.
Eşim yanına geri gittim.
Mecbur kaldın. Ha bak işte şimdi hep böyle babalar, bir saniye Ebru, babalar sahip çıkmıyorlar çocuklarına, kız çocuklarına.
Geri gittim. Geri gittiğimde bu da beni vurdu ayakkabıyla.
Bak o kadar şiddet gördüğü yere tekrar geri dönmek zorunda kalıyor. Ya sizin çocuğunuz, canınız, kanınızın parçası. Yani gitmiş şiddet uyguluyor. Benim çocuğumun kılına biri zarar verecek. Vallahi onun hiç yumuşak gözüktüğüme bakmayın, mahvederim.
Ben yemin abla.
Elimden geleni ardına koymam. Alırım, sahip çıkarım, bir de onu mahvederim. Nasıl yapıyorlar ya? Kim? Ebru annene soracağım ben ya. Nasıl böyle bir şey olur ya?
Sor abla. Sor sor abla, doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.